Selamlar arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle Pragmatic'in yepyeni oyunu Magic Money Maze'e geldik. 10.000 liralık bir kasamız var. Bakalım, ilk başta satın alma yapacağım. Oyunu çok merak ettiğim için <coughs> 120x'de satın aldırtıyor bize. 3 tane Magic Money Maze şeyiyle başlatıyor. Devam etmek için herhangi bir yere basın. Tamam, basarız kardeşim, hiç problem değil. Yine mi zarlı bir oyun? Ha, yine zarlı bir oyun yapmışlar. Şey gibi, Snake and Ladders gibi. Olur olur. Magic Money Maze'e gelirsek eğer bir şeyler oluyor galiba. Yılanlar, akrepler, tuzaklar olmalı. Bu arada 120 lira, yok 1200 lirayla girdik pardon. Şimdi bir 2 atmamız lazım ki buraya gelelim. 100 lira burada bir ödül var. 5. Bu ne yapıyor? Bunu açtık. Bir 5 daha. Bu Magic Money Prize'da ne yapacak onu çok merak ediyorum açıkçası. 3 lira verdi. Bir 2 daha atarsan buraya gelir. 1. Artık buradan devam edecek. İçeride daha büyük ödüller var. Burada daha büyük ödüller var. He. 5. Yılana mı geldik? Yok. Bir gir artık şuraya da, buraya girer muhtemelen. Yok, yine girmedi. 2, 3, 4, 5. Yine buna geldik. Ama bu zaten vardı. Yeter 5, 5, 5, 5 daha. Bu tarz bir oyun. Anladım. Burada canlarımız var. Can nereden geliyor acaba? Hepsini açtığımızda can mı geliyor? 136. Garip bir oyun yapmışlar yine. Bu tarz oyunlar seviliyor. Güzel tutuluyor. Biz Snakes and Ladders oyununu da beğenmiştik zaten. 4 atma, 5 at ya. Buraya gelirsek muhtemelen buradan dümdüz. Aha. Direkt buraya mı geçiriyor bizi? Vallahi direkt buraya geçirdi. 3. Olur. 1 mi? 1 gelirse güzel olur. 10'a. Direkt olarak oyunun sonuna geçtik. 2x'le. Her yeri 2x'le dağıtıyor. En başa döndürüyor bir de oradan. He. Bayağı uzun sürecek bir oyun o zaman bu. Oradan da 2x açıldı. 1. 10x yapma ihtimali var mı ki bunun? Oha. Buraya mı geldik? 3, 4, 5, 6. Yo. Bayağı uzun süren bir oyunmuş lan bu arada. Deneriz ama. Ha, akrebe geldik, bitti. Değil mi?
Başka canımız yok. 526 verdiğimizin yarısını geri aldık. Çok da uzun sürdü. Hiç problem değil. Oyun denemek için geldik zaten. Şöyle 150 liraya çekeceğim. 100 liralık turbo spinlerle başlayacağız. Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Kanalımıza abone olmayı ve videoya bir like de atmayı unutmayın lütfen. Tavsiye ettiğim siteler yorumlarda var arkadaşlar. Oradan güvenli giriş yapıp oyunlarınızı oynayabilirsiniz. Herhangi bir sorun problem yaşamayacağınızı da bilin. Telegram adresim yorumlarda. Telegram kanalımıza da katılmayı unutmayın ve son olarak oynamamı istediğiniz oyunlar olursa yorumlara yazarsınız diyecekken 15.000 liradan free spin'e girdik. Bu oyun, bu tarz oyunlar, şimdi ismini hatırlayamıyorum. Nereden görebiliriz? Ya pragmatikle bir şeyin karışımı. Bu tarz oyunlar çok fazla var pragmatikte. Oyuna girerken gösteriyor da hatırlayamıyorum şu anda ben. Neyse. Bu bir atarsa bu direkt bizi buraya sokuyor. Bu buraya kadar getiriyor. Buradan başladı. 30.000 lira var burada. Huu, burası biraz tehlikeli yalnız. Yalnız burası biraz tehlikeli. Dış tarafta çok fazla yok. Burada biraz var. 5. Güzel yerden geçiyoruz şu anda. Bir saniye. Buradan bir can alalım. 1, 2, 3, 4, 5, 450. Ay aman aman diyorum canım. 1 atarsın, 2 atarsın. 6 atarsın. Buraya mı geldik? Aynen. 3. Boşa geldik yine. Bu Allah'ın belası. Aa biz bir... Ay. Ben dolaştığım yeri unuttum. Vallahi dolaştığım yeri unuttum ya. Kafa karıştı. Neyse biraz kafa karıştırıcı bir oyunmuş derken yine bir free spin. Anam. Anam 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 en sevdiğimiz. Arkadaşlar kanala abone olup videoya like atıyorsunuz. Tavsiye ettiğim siteler yorumlarda, oradan güvenli giriş yapıp oyunlarınızı oynayabilirsiniz. Herhangi bir sorun problem yaşamayacağınızı bilin. Telegram adresim yorumlarda. Telegram kanalımıza da katılmayı kesinlikle unutmayın. Çünkü ödüller veriyoruz Telegram'ımızda biliyorsunuz. Onları alabilmeniz için yapmanız gereken şey Telegram adresimize katılabilmeniz. Bu kadar basit ve net. Şimdi 1, 2, 3, 4, 5 attın. Vallahi attı. Haydi bakayım. Direkt Magic Price'la 2x dedik her şeyi. Çok güzel. Burada çok güzel para var. Burası güzel. Dış tarafta çok güzel paralar var. İç tarafta yok. En dış tarafta. En iç anasının ağzında. Şurada ya var işte. Burada yok lan. 1. İlk paramızı aldık. 5'e geldik. 1, 2, 3, 4, 5. 15 lira. Hey 15 lirana şimdi senin. O 150 lirayla çeviriyoruz. 15 lira ödül mü olur lan? 3, 30, 300 lira olur. 2. Küçük küçük gidiyorsun. Küçük küçükten devam et. Hii, yalnız burada da var. 1, 2, 3, 4, 5 mi attın yoksa? Ay <laughs> 6 attı şerefsiz. Bir 1 at sonra bir 6 daha at. Olur, sıkıntı değil. 45 lira ufak ufak toplayacağız demek ki. Burada çok tatlı paralar var.
Burada çok tatlı paralar var. Yine 15 lira. Allah'ım yarabbim, kafayı yedirtecek bu 15 liralar bana. 4 yemedi. 5 lazımdı. Bu çok kötü ya. Çok küçük paralar var. En dışta çok kötü paralar var. 2 150 lira. Şu 2 4 6. Şimdi 6 at. Bak şimdi de 5 atıyor şerefsiz. Olur. Burada sadece burası biraz tehlikeli. 600 lirayı aldık. 1 2 2 atsana tekrar. 2 veya 4. 4 de olur. Canımız var. Güzel. 1 2 3 4. Oh güzel. Nice nice nice. 3 1 ile 3 arası dışında her şey. 6. Çok güzel. 450. Bizim buraya gelmemizin tek şartı burası. Oğlum burası çok tehlikeli ya. 1 2 3 4. 1 2 1 2 3. Yanlış saymışız. Ay anasını yine ben karıştırdım. Güzel bir can daha geldi. Bayağı iyi. Aa, bir tanesi gitti. Bir at lan. 1 veya 2. Olur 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 olur. Bir 2 ile çarpalım. 3 ile çarpıyoruz hatta. Hadi bir 1. 2. Burası niye çarpılmıyor? 15 liraydı sabahtan beri burası. 6. 2 4. At artık 6'yı, şunu almak istiyorum. 6 6 gelir arka arkaya. 1. 135. Çok az para topluyoruz ama ya. <clears throat> 2. Ay. 1 3. 6 ne ya alaka? Geldik yılana. Neyse bir canımız daha var. Okey. 2 attım mı? Abi çok az para topluyor o kadar çok bulaşmasına rağmen. Allah'ın cezası. Neyse. Bir de oyun içerisinde paralar veriyor. Muhtemelen onlar da bonus beyler. Onu da çok merak ettim. Onu da yakalarsak muazzam olur. Yakalayamazsak da canımız. Bir şey soracağım. Bu kadar hızlı free spin'e girmesi normal mi? Bir spin atıp free spin'e giriyoruz. Bir spin atıp free spin'e giriyoruz. Oğlum çok iyi. Dış tarafta sadece burada ve burada var. Yine ödülümüz burada. Bunu yakalayabilecek gibi durmuyoruz. Hiç düşünmüyorum. Dümdüz bir bir at. 6 attı yine. Nereye geldik, buraya mı? 1, 2, 3, 4, 5. 4'üne sıçayım senin ben.
6. Bunu da açtık. 2x. Bu ödülü mü 2 ile çarpıyor? 5. Şunu da alalım da rahat edelim sonra. Buraya geldik. Haydi oğlum şuraya ya. 3 1 2 3 4 5 6. Gömdün 6'yı. Allah'ın cezası. Bunu aldık ya zaten. Şuraya gelebilirsin. 6. Aa, buradan buraya, buradan buraya getiriyor ya. Şunu da ver. 1. 15 lira. Buraya geçsek burada güzel para 1500 3000. O da çok zor yerde ya. Çok az para topluyor. 2 15 şimdi bakalım. Evet, şey yapıyor. 115 lira veriyor. 1 45 lira daha 855. Okey. 1 atar mısın tekrar? 5 attı. Olur, problem yok. Yine 6 gerekiyor. Hadi oradan 6'yı gönder. 5 gönderme yine. 1 2. Aha, geçtik içeriye. Şimdi bir 1 6. Olur mu lan 6? 4 5 6. Nice. Bak bu iyi. Bu iyi. Ananı. <laughs> Neyse beyler. Hedef 9000 mi? Aa, kasamızı mı 2 ile çarpıyor? Veya kaçtayız artık. O bayağı iyiymiş. Ana ne oldu lan? Bu paraları nasıl toplayacağız? Bir dünya para geldi az önce. Şu bir saniye. Bir 20 bin lira alt limit diyeceğim. 20 bin liraya geldikten sonra bir oyunun şeyini okuyacağım abi. Dur tamam, durduk. Arkadaşlar. Şimdi oyunumuz bitti. Tamam, eyvallah. Çok iyi oldu. Peki. Bu para sembolüdür. Her spinden önce tamamlanmış bir kümeden rastgele bir değer alır. Para sembolünü bu. Ayrıca temel oyunda 5 çeşit para sembolü denk geldiğinde kazanılabilir. Kazanılabilir. 5 çeşit derken maksimum kazanç varmış. 10.000x. Maşallah diyelim o zaman. Maşallah. Beyler bayanlar, umuyorum beğenmişsinizdir. Magic Money <laughs> Maze. Benim hoşuma gitti. Bir sonraki oyunda, bir sonraki videoda tekrardan görüşmek üzere. Kendinize dikkat edin. Eğer böyle yeni videoların gelmesini istiyorsanız da yorumlara yazın. Bye bye. Hoşçakalın. Real Kingdom. Aynen bak burada yazıyormuş. Real Kingdom. O az önce oyunun başında bahsettiğim şey. Haydi hoşçakalın. Bye bye.